Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Siblings videosuna hoş geldiniz. Bugün beraber omuz kası yapacağız arkadaşlar. Omuz kası çalışacağız. Gördüğünüz gibi farklı bir yerdeyim çünkü amut da çok işimize yarayacak bu egzersizde. O yüzden farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Bir de şöyle bir haber vermek istedim. Dün 60 aboneyken 65 abone olmuşuz. Teşekkür ederim abone olduğunuz için hepinize. 100 abone olduğumuzda 100 abone özel bir video çekeceğim ve 1000 abone olduğumuzda 3 günde bir ya da 5 günde bir canlı yayın açacağız Ahu ile beraber arkadaşlar. Normalde şu anda açacağız ama canlı yayınlar 1000 abone olunca açılıyormuş. Hemen çok uzatmadan antrenmanımıza geçelim. Ağzımda kiraz çekirdeği var. Şimdi arkadaşlar anlatayım hatta ben direkt. Bir dakika boyunca amutta duracağız. Sonra bir dakika yapabildiğiniz kadar arkadaşlar. Ya, bir dakika yapamıyorsanız 30 saniye yapabilirsiniz ya da 40 saniye, 50 saniye yapabilirsiniz. Arkadaşlar amut için bir dakika amutta duracağız. Böylece vücudumuzdaki kanlar omuzlarımıza gidecek. Sonra o omuzlarınızdaki kanlarla arkadaşlar böyle böyle şu egzersizi yapacağız böyle. Şu arkada yapayım. Ve çok acıyacak. Şu an kolay gibi gözüküyor ama buralarımıza kan gittikçe. Ama arkadaşlar böyle ben hemen kas yapmak istiyorum diye böyle 10-15 dakikalar boyunca burada şeyde amutta durmaya çalışmayın. Sonra yani beyninize fazla kan falan gider. Vücudunuz zarar görebilir. Hatta böyle bayağı çok durursanız komaya bile girebilirsiniz. Zaten dayanamazsınız da o kadar. Yani beyninize çok fazla kan gitmesin. Bir dakika yapın arkadaşlar. Yapabiliyorsanız tabi. 30-40 saniye falan da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bir dakika amutta duruyoruz. 30 saniye bunu yapıyoruz. Işığı yaktım ya. Özür dilerim. 1, 2, durabildiğiniz kadar durun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Kollarım fena arkadaşlar. Şimdi hiç dinlenmeden hemen 30 saniye bunu yapıyoruz. Çok acıyacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hiç dinlenmiyoruz arkadaşlar. Aralıksız yapacağız hareketlerimizi. Kafamı çarptım duvara. Oh, oh, tamam. Bir dakika daha duracağız. Durabildiğiniz kadar arkadaşlar, ikinci tur en fazla 30 saniye falan durabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü o kadar ağırlığın üzerinde durmak zor olacak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oo, ben daha çok duramıyorum arkadaşlar. Kollarım fena ağrıdı. Devam edebildiğiniz kadar devam edin. Bir dakikaya geçmeyin ama. O 30 saniye bunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar 3 set yapacağız böyle. Şu an son setimiz. 40 saniye durmaya çalışacağım. Eğer 3 set boyunca bir dakika durup 30 saniye o hareketi yapabilen varsa yani bu videoyu yapmasın hiç. Çok daha zor omuz kası yapsın. Çünkü çok az faydası olur. Böyle kolay gelir yani onunla da. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dayanamıyorum arkadaşlar. Ben daha çok güçlü değilim zaten. Siz yapabildiğiniz kadar yapın. 30 saniye dinlenmeden bu.
Çok yapmaya çalışın siz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dayanın, 15, 16, 17, bir dakika yapabilen varsa 3 set boyunca yuh ya. 21, 22, 23, 24, 25, 24, 25, 26, 27, kafam karıştı, 28, 29, 30. Oh. Bir 20 saniye kollarınızı sallayın, dinlenin arkadaşlar. Oh, bu neydi ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de 30 tekrar şöyle yapacağız. Videoyu sonlandıracağız. 1. Bundan yapabildiğiniz kadar yapın. Benim için 30 tekrar çok zor arkadaşlar. Deneyeceğim. 1. Şöyle yapayım. Gözüksün nasıl yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben 15 yapacağım. 11, 12, 13, 14, 15, 20 yapacağım. 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar şimdi 10 saniye bir dinlenelim, diğer kola geçelim. Sporda pes etmek istediğinizde şunu bilin arkadaşlar. Vücudunuz durmak istediğinde, pes etmek istediğinizde daha potansiyelinizin %40'ını kullanıyorsunuz demek arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. O yüzden pes etmek istediğinizde pes etmeyin. Devam edin. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Oh. Oh. Ah. Şu anda kollarım, omuzlarım, her yerim, göğsüm bir şey çekemeyecek kadar ağrıyor. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video uzamasın. 10 dakika yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Siblings videosunda görüşürüz. Bay bay.